on iki imamların başı Hazreti Ali'dir ve e, devamındaki bütün isimler İmam Ali'nin başlattığı velayetin temsilcileridirler. İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, Kerbela'dan sağ kurtulan imam ve ardından İmam Bakır, İmam Kazım gibi devam eden bir soy silsilesinden bahsediyoruz. En son İmam Mehdi sahibi zaman e, olarak anılır. Bütün imamların aslında Alevilikte cemevlerinde de görürüz resmedildiğini, yüzlerinin ifade, yüz ifadelerinin, yüzlerinin çizildiğini görürüz. Yalnızca Mehdi, İmam Mehdi'nin resmedilmediğini görürüz. Bu ona hem sonsuzluk ifadesi verir, hem de hala her dem mevcut olduğuna dair bir gönderme niteliği de taşır. Mutasavvıfların dilinde vaktin çocuğu diye bir ifade vardır. İşte bu velayetin aslında simgesidir. Vaktin çocuğuyla İmam Mehdi örtüşür. İmam Mehdi'nin gözükmüyor olması, yüzünün çizilmemiş olması bir anlamda buna da göndermedir. Her dem vardır, her zaman vardır ve sürekli devam edecektir. Bir gün gelecek birisinden bahsetmiyoruz yani, sürekli var olan birisinden bahsediyoruz. Bir de yine gelenekten mutasavvıfların bir tanımı, bu her birimiz için daha makul olabilir. Mehdi kurtarıcı olarak gelecektir malum. Fakat bizler her bir bireyler kendi varlığımızı, kendi el emeğimizle, kendi saygınlığımızı, kendi kendimizden razı olmamızı kendi emeğimizle oluşturursak şayet kendimize Mehdi oluruz. Yani herkes Mehdi olabilme kapasitesini kendi varlığı için zaten kendinde taşır. Bu tanım çok daha anlaşılabilir bir tanımdır.